Amcık.
Buldum. Basitti.
Oğlum niye mavi bende şeyler ama? Altımı kazıyor <laughs> orospu çocuğu. <laughs> Yere düşüyorum ama. Senin evladı altımı kazıyor ya.
<laughs> Alakası ya.
Amına koyayım.
Ananı sikeyim. Çok iyi.
Altımı.
Şimdi yol yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Yolumuzu yaptık.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Aşağı düştüm. <laughs> Ananı sikeyim.
Ya bu T N T ile nasıl uçuyorlar?
Orospu çocuğu yaktı beni. Ananı sikeyim, yaktı beni adam.
Neredesin? Geliyorum.
Öldüm.
I'm coming.
Öldüm, devam et.
Kim öldürdü seni?
<laughs> Oradaki adam.
Bu, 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 orospu çocuğu he?
Oo. Amına.
<laughs> Hani elmas pantolonu attım.
yirmi Spike kazandı, sana doğru geliyor. Sana doğru geliyor şu anda. Çok bir şey yok. Zırhı mırhı yok. Sen de şu anda onu alırsın. Canı az. on dört canı var. Vur oğlum. Vur oğlum. Normal vur. Normal. Ne yapıyorsun amına koyayım? <laughs> Aslan kardeşim. Vur.
E ya orospu çocuğu.
<laughs>
Dur, incisi var. Sonunda işime yarayan bir şey. Sen misin lan o yanımdaki? Ya ananın amı.
Bilmiyorum ki.
Ananın amı, oyun yeni başladı. Orospu çocuğu.